Arabadan indi, o ne güzellik, sırma saçları, ojeli parmakları, usul adımlarıyla yürüdü, incecikti sesi. Işığı büküp geldi, oturdu en güzel masaya. Sanki ortada bir çiçekti, gözleri sürmeli, yanağı benli, üstelik ince belli. Garson.
Buyurun efendim, buyurun.
Kahvaltı hazır, ne içersiniz? Çay mı, meyve suyu mu? Kahvaltı güzel mi dedi, yanına da bir herif geldi. Kıskandım birden, içimden içimden, bu mu seven seni? Üç çeşit ekmek, beş çeşit içecek. İki çeşit yumurta, onlarca peynir istediler. Ve kahvaltının tam ortasında aniden başladı kavga. Ben yumurtayı tereyağlı sevmem, zeytinyağını hiç yemem. Çay sıcak değil, peynir yağsız değil. Kahvaltıyı değil, adamı yedi. Ne besmele çekti, ne şükür dedi.
Yedi, içti, beğenmedi.
Bir parçacık tat, gerisini çöpe at. Adam her şeyi yaptı, yaranamadı. Neyleyeyim böyle güzeli? Tövbe ettim onu göreli.
Ne güzeli, ne sürmelisi.
Şükürler olsun ki hatun nasırlı elleri yumuşacık.
Evde bekler beni.